Three bottles in the trunk full of red, red, red. Six lines of the folk that me so high.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlere mobilin Assetto'sunu tanıtacağım. Daha önce biliyorsunuz bu oyunla ilgili video çekmiştim. Ancak oyuna yeni detaylar, yeni güncellemeler geldi. Hepsini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bakın biliyorsunuz ki şu kostümüze ve krev kısmı kapalıydı. Krev hala kapalı. Yani bu klan kısmı. Ama kostümüze açıldı arkadaşlar. Buradan bakın aracı modifiye edebiliyorsunuz. Mesela şöyle tampon bunda takılı. Arka tampon da takılı. Örnek veriyorum, spoiler da takılı. Yani buradan göstereceğim size, birçok aracınıza yapabiliyorsunuz. Buradan rengini seçebiliyorsunuz. Buradan jant rengini seçebiliyorsunuz. Buradan da jant seçebiliyorsunuz aracı arkadaşlar. Şöyle. Yani bunlar kapalıydı normalde ama açıldı artık. Şimdi Golf'te göstereceğim ben mesela. Tamponu vesaire Golf'te nasıl satabiliyoruz, nasıl takabiliyoruz onları göstereceğim. Kostümüze bastık arkadaşlar. Geldik. Bakın mesela Golf'ün ön tamponu değiştirmek istiyoruz diyelim. Şu şekilde değiştirebiliyoruz. Arka tampona gelelim. Arka tamponu da bu şekilde değiştirebiliyoruz. Spoiler takabiliyoruz istersek. Ya da rüzgarlığı değiştirebiliyoruz. Ya da camı değiştirebiliyoruz. Şöyle aşağıya kadar gideyim. Bakın burada ön panjur var. Bunda orijinalmiş. Burada body kit yapabiliyoruz arabaya şu şekilde. Farları değiştirebiliyoruz ama bunda farlar aynıymış. Arka stopları değiştirebiliyoruz. Yani bu şekilde değişik değişik modifiye kısmı geldi. Yine dediğim gibi rengi değiştirebiliyoruz aynı şekilde. Ya da jant rengini vesaire değiştirebiliyoruz. Ya da jantları değiştirebiliyoruz şu şekilde arkadaşlar. Bu kostümüze kısmı eklendi. Asıl önemli olan şimdi şu. Oyuna arkadaşlık kısmı geldi arkadaşlar. Bunu ben şimdi ilk defa sizinle deneyeceğim. Şöyle arkadaşlık kısmına bak, chat kısmına tıkladım. Burada global, hani biliyorsunuz bu chat kısmı PUBG'de falan vardı. Bunda da var artık arkadaşlar. Buradan herkes mesela yazabiliyor. Bakın altta biri yazmış mesela. Burada da anladığım kadarıyla kendi arkadaşlarınız oluyor. Ya da sizin bulunduğunuz bölgedekilerle oluyor. Burayı da kendi arkadaşlarınızın çevrim içi ya da çevrim dışı olduğunu onlarla da konuşabilirsiniz burada görüp. Arkadaş eklemeyi ben oyun içinde yapmayı deneyeceğim. O yüzden şöyle bir online gireyim. Bakalım ekleme olacak mı? Bu arada gelebilen varsa hemen gelsin. Bir online girelim.
Gelebilen varsa hemen gelsin, bir online girelim. Bak, aa bir dakika. Arkadaşlarınla oda kur. Değil mi? Arkadaşlarınla oyna var. Quick Join var. Quick Join anladığım kadarıyla normal rastgele kişilerle giriyor. Deneyeceğiz onu şimdi. Quick Join'i. Bakalım. Evet, Quick Join rastgele kişilerle giriyor. Şimdi bir daha geri çıkacağım. Bir daha geri çıkacağım. Bu sefer diğerini deneyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle herkesten bu arada bir beğeni takip alabilir miyiz chat'im? Evet, Drive diyorum. Yine multiplayer'a tıklıyorum. Play with Friends diyor. Evet, süper. Oda kurma gelmiş. En sonunda oda kurma gelmiş. Biliyorsunuz bunu yazmıştım arkadaşlar. Oyunun yapımcısına, oyunu yapan kişilere bunu yazmıştım. Multiplayer'da özel oda kurabilelim diye. Vallahi çok iyi oldu. Çınar geldi. AFG sen de gel. Şöyle dörtleri yakın abi. Bir dakika şurada bir duralım şurada. Çınar daha oğlum dakika bir gol bir kazaya sebebiyet vereceksin ha. Adı HİGHWAY RACER Pro arkadaşlar. Google Play'den, Apple Store'dan yükleyebilirsiniz. HİGHWAY RACER Pro. Google Play'den, Apple Store'dan yükleyebilirsiniz. AFG patladı. Şu an ileride Buruki'yi görüyorum. Çarpma çarpma. Buruki de geldi. Güzel. La çarpma lan. Düz yolda nasıl beceriyorsun onu ya? Oyunun adı HİGHWAY RACER Pro kanka.
Çınar tampon geliyor ha. Fenayım başa belayım. Kırran.